Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde Mürciye mezhebi ile alakalı soru çözümü yapacağız. Birinci sorudan başlayalım. Buna göre Mürciye yukarıdakilerden hangisi veya hangilerine tepki olarak doğmuştur? Uzun bir paragraf var arkadaşlar. Dersimizi dinlediysek hiç paragrafı okumaya gerek yok. Hemen bilgilerden başlayalım. Demiş ki bir numara harici zihniyeti, iki Emevi Haşimi çekişmesi, üç Emevilerin politik ve ekonomik siyaseti, dört o günkü sürecin doğurduğu siyasi, ekonomik ve toplumsal problemler. Arkadaşlar Mürciye'yi doğuran sebeplere baktığımızda bunu bir önceki dersimizde ifade etmiştik. Bu dört maddenin de Mürciye'nin arkadaşlar doğuşuna sebep olduğunu söylediğimiz için cevap A seçeneği olacak. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tehir edenler veya erteleyenler anlamında bir mezhebe ad olarak kullanılmıştır? Ee, ilk derslerimizde arkadaşlar gerek hariciliğin gerekse mürciyenin diğer isimlerini söylemiştik. Hatırlayalım. Tehir edenler ve erteleyenler mürciye mezhebine ait isimlerdi. Cevap D seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. Mürciye mensuplarına niçin mürciye ismi verilmiştir? Tartışmalı dini konuların hükmünü ahirete ertelemesini savundukları için, siyasi olaylar karşısında taraf tutmadıkları için, inzivaya çekilip ibadetlere ağırlık verdikleri için, büyük günah işleyenleri tekfir ettikleri için, cehennemin ebedi olduğunu kabul ettikleri için. Yine arkadaşlar bakın isimlendirme sorusu. Hatırlayalım. Mürciye'yi arkadaşlar tartışmalı dini konularda hükmü ahirete bıraktıkları için Mürciye isminin verildiğini söylemiştik. Cevap burada A seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Mürciye'nin savunduğu görüşlerden biri değildir? Tartışmalı dini konuların hükmü ahirette Allah'a havale edilmeli. Kıble ehlinden büyük günah işleyen hiç kimse tekfir edilemez. İman bilmektir. İman ile amel arasında ilişki yoktur. İslam birlik, beraberlik dinidir. Fazilet sıralamasında Hazreti Ali en öndedir. Hatırlayalım arkadaşlar, Mürciye'nin temel görüşlerinden bahsetmiştik önceki derslerimizde. Mürciye arkadaşlar hiçbir şekilde hilafetin Kureyş'e ait olduğunu söylemez. Şuraya önem verer, önem verir ve arkadaşlar kimseyi üstün görmez. Bu noktada bakın E seçeneği burada yanlış seçenek diyebiliriz.
Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Mürciye mezhebine verilen isimlerden biri değildir? Şüpheciler, tarafsızlar, yorumlayanlar, erteleyenler, köşeye çekilenler. Bir önceki derste arkadaşlar Mürciye haritasında bunu konuşmuştuk hatırlayacağınız üzere. Burada arkadaşlar yorumlayanlar yanlış seçenek olacaktı. Evet, son sorumuz arkadaşlar altı numaralı soru. Mürciye mezhebi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Büyük günah işleyen fasık sayılır. Ameller imandan bir cüz olarak sayılmaz. Neccariye önemli bir fırkasıdır. Hilafetin Kureyş'e ait olduğunu söylerler. Türklerin İslamlaşmasında önemli rolü olmuştur. Evet, hatırlayalım arkadaşlar. Büyük günah işleyen fasık sayılır. Doğru. Ameller imandan bir cüzdü. Bir cüz müydü? Hayır. Ameller imandan bir cüz olarak sayılmaz. Neccariye ve Kerramiye önemli fırkalarıydı. Ve aynı zamanda arkadaşlar Türklerin İslamlaşmasında önemli bir rolü vardı. Fakat hilafetin Kureyş'e ait olmadığını, şura yoluyla belirlenmesi gerektiğini söylemişlerdi. O yüzden buradaki yanlış seçeneğimiz D şıkkı olacaktı. Evet arkadaşlar, derslerimiz ve soru çözümlerimiz bu şekilde ilerleyecek. Ee, inşallah e, en güzel şekilde arkadaşlar istifade etmenizi umuyoruz. Ee, dersleri takip etmenizi bu açıdan istiyoruz. Rabbim e, çalışmalarınızda kolaylıklar nasip eylesin.